Taner, çocukları hazırla. Emredersin komutanım. Osman, Doğu mevzisindeki nöbetçileri emniyete alın.
Emredersiniz. Fatih, Hamza, Sait ben de gelin.
Muharrem, ışıklar. Emredersin komutanım. Çocuklar mevziye. Koş, koş, koş. Ateş etme. Emrimi bekle. Önce çocukları bir emniyete alalım.
Başçavuşum, durum ne?
Baskın yedik Asteğmen'im.
Şehit yaralı.
Doğu mevzisinden haber yok henüz. Osman gitti onları almaya. Bu sefer çok yakına girmediler. Uzaktalar biraz.
İyi. Ben Tugay'a bir haber vereyim.
Binada fazla kalma Asteğmen'im.
Tamam, telsiz alırım.
Bana da bir silah verin, iyi olur.
Senin silahın yok mu ya?
Aldı ya senin adamlar.
Tamam Mahmut.
Evet komutanım.
Böyle MG falan var mı? Tamburalı bir şey olsun.
Silahçı dükkanı mı ula burası? G3 vereceğiz. Kerküklü'ye de verin bir tüfek.
Emredersin komutanım. Kırkıklı ne ya?
1, 2, 3, 4, 5, hah, 6. Güzel. Ateş serbest!
Kullanmayı biliyor musun kırkıklı?
Nerelisin sen asker?
Diyarbakır bak burana koy. Nefesini tut.
Işığı açık unutmuşum balım.
As abi aa.
Hele şu telsizi verin bana.
Sensiz.
Cevap vermekte geç kaldınız.
Tabii daha bunların imzası var, mührü var oğlum. Hele değil mi Sado? Baba baba baba. Nizami nizami dizildiler aşağı. Şunların frekansına gir bakayım.
Ayarlayayım heval.
Ben bu iletişim işine çok önem veriyorum ha, bilirsin. Bu iletişim işi çok önemlidir. Neden mühimdir, nasıl mühimdir? Bunun analitik çözümselliğine bakmak lazım oğlum. Bak şimdi mesela Irak'a önce Johnny'ler geldi. Sonra bilirsen petrol şeyleri geldi. Sonra kim geldi Sado?
Bilmiyorum. Kim geldi?
Krakerciler geldi oğlum. Sonra iletişimciler geldi. Çanak anteni geldi, baz istasyonu geldi, telefonun envaisi geldi ha. Bak ben bu iletişim işine çok önem veriyorum. Konuşacaksan konuşacağız. Neden bu iletişim işine sence ben çok önem veriyorum Sado?
Bilmiyorum.
Çünkü iletişim kulakla yapılıyor oğlum. Kulakla, kulakla. İyi geceler Çeliktepe. Beni duyan var mı? He? Orada kimse var mı? Çeliktepe, beni duyuyor musunuz? Kimse yok mu?
Ya herife bak ya. Masalcı teyze gibi bir de iyi geceler değil.
Boş ver şimdi onu. Şu arkadaşın adı neydi?
Kerküklü Süleyman.
Aa, Kerküklü.
Ha.
Senin çantanda ne var Allah aşkına ya?
Emanet komutan. Tugay'a.
Ne oldu Genç Teğmen'im?
Ya Haluk Binbaşı'nın emri. Kerküklü'yü ve çantasını hemen çıkarmalıyız buradan.
Ne?
Ha.
Asteğmen'im etrafımız zaten çevrili ya, zor nefes alıyoruz. Nasıl iş şimdi, nasıl olacak o?
Vallahi emir böyle. Destek geliyor ama onu bekleyemeyiz. Kerküklü'yü çıkarmamız lazım.
Osman, hemen bir keşif kolu hazırla.
Yok yok. Sadece Osman. Osman'ın refakatini hemen çıkarmamız lazım.
Anlaşıldı. Madem öyle. Osman, sivilleri çek aslanım. Yanınıza sizi yavaşlatmayacak kadar mermili hafif silahlar.
Emredersiniz komutanım.
Şimdi söyle.
He, kısa keseyim komutan. Bizden kaçan o herif var ya.
Herif mi? Kimden bahsediyorsun sen ya?
O herifi verin bize komutan. Sonuçta bütün askerlerin sorumluluğu sendedir ha. Ya bak ben sana şeker gibi bir anlaşma öneriyorum. Sen o adamı bana ver. Gece de yatıp mışıl mışıl uyursunuz ha. He?
Şekere bak şekere. Eşşoğlu eşek.
Vallahi bizim uykumuz da yok, adam da yok.
Sen bilirsin. Yarın sabah içtimada eksik askerlerin hesabını komutana verirken ben ter dökmeyeceğim. Sen ter dökeceksin, he?
Maçan varsa gel de bir çöp al bakalım.
Ne var ula senin çantanda Kerküklü? Soktu akşam akşam başımızı belaya ya.
Şu yuvarlak şeylerden ne diyorsunuz siz ona ya?
Ne yuvarlağı ula?
Ya bilgisayara takıyorsun ya ha. Disk disk. Ciddi ciddi.
Her neyse Osman.
Emredin komutanım.
İlk etapta geçemezseniz geri dönün aslanım. Başka bir çıkış yolu buluruz. Çok dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım.
Hadi Allah'a emanet.
Kerküklü. Hadi bakalım.
Emrettiğiniz gibi çıkarttık komutanım. İrtibat kurdukları an size arz edeceğim komutanım.
Sağ ol Hakan. Topçu desteği için koordinat tespit ettiniz mi?
Evet komutanım, hemen bildiriyorum.
Ya Müerrem.
Buyur.
Adama diyorlar ki Kerküklü. O ne kadar o nasıl bir şey o adam o kırkırlı ya bak gitti.
Gidenleri boş verem oğlum. Yenisi gelmesin yeter.
Ama öyle de çok garip bir adam o ya. Durali bana dedi git dedi. Geviş getir dedi. Ben tam çok hızlı gittim adam dedi. Dedim adama dedim sen kullanmazsın dedim diye dedim biliyor musun? Adam dedi sen neresin dedim Diyarbakır Ergani.
Ya Mahmut çatışmadayız arkadaş, çatışmadayız ya. Bırak şurada hasta denen bir stres olayım. Şuradan iki üç tane indireyim bir kendime geleyim lan. Burada benim kalbim bir batıyor, sen bana destek anlatıyorsun ya.
Anlatmayayım da bilmem. Anlatmayayım da bilmem.
Anlatma da bilmeyeyim, anlatma da bilmeyeyim.
Zaten sana oturup da anlatan da hata yani. Anlatan da hata. Ben oraya koşmuşum. Oradaki lambayı çok hızlı tabii gidip aldığım için açık unutmuşum. Adam bana dedi, ver bakayım dedi, lambayı açık unutmuşsun dedi. Böyle bir tane bir sıktı.
Pşşş, mermi gitti, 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 gitti.
Gitsin artık gitsin. Varacağı yere varsın o mermi.
Mermi gitti, pşşş, çıktı bir ampulü bir patlattı. Dedim, bu dedim nasıl bir çok adamdır dedim bu ya. Çok enteresan adam.
Mahmut!
He!
Bir kes bir yeter artık ya!
Emredilsin tabii. Ya halbuki herifin tipi de kayıp. Nasıl patlattı onu öyle ya?
Ya sana lan herifin tipinden sana ne? Sana ne tipinden ne?
Tamam ya, atı bana bağırıp durma. Allah Allah, ateş, ateş!
Yavaşsın Süleyman, yavaş.
O senin hedefindi bir kere, biz sana iyilik etmişiz.
Yaşlanıyorsun Kerküklü, kabul et.
He paşam, ben kocaldım, kocaldım. Başka var mı?
Yok, bunlar pusucu. Geçiyoruz herhalde.
Buraya geri dönün. O cesetleri toplayın, buraya geri dönün hemen. Anlaşıldı hemen. Batı tarafından kirişi kırmış herif.
Karakoldan çıkmışlar he?
He çıkmış. De hadi gidiyor.
Karakol.
Karakol bugünün işi değil. Öncelik o adamdır. Öncelikli işimiz o heriftir. Karakol sonra. Hele şu bakırı bul bakayım bana.
Bakır.
He he bakır. Bakayım o bakır kedi olalı bir fare tutacak, yoksa tutmayacak görelim. De hadi.